Döngüsel tarih deyince ve eski çağlar deyince mutlaka İbni Haldun'a bakmak zorundayız arkadaşlar. Şimdi beni izleyen tarih öğrencisi arkadaşlar var biliyorum. Eğer hala okumadınızsa mutlaka mukaddimeyi okumalısınız arkadaşlar. Mutlaka. Ya 14. yüzyıl düşünürü İbni Haldun bütün bunları nasıl sistematize etmiş? Nasıl bu kadar muhteşem argümanlar ortaya koymuş ki bazıları hala geçerli? İbni Haldun esasen bir tarihçi, kendisini de öyle görüyor. Fakat İbni Haldun aynı zamanda sosyolojinin de kurucusu olarak kabul ediliyor bazı geleneklerde. Lütfen mukaddimeyi okuyunuz. Ben bugün size mukaddime içerisinde İbni Haldun'un çok enteresan bulduğum şahsen fikirlerinden bir kısmını aktaracağım. Şimdi İbni Haldun 1332 Tunus doğumlu. 1406'da Kahire'de ölmüş ve asıl adı Muhammed bin Abdurrahman. Endülüs'ün Sevil şehrine yerleşen köklü bir ailenin çocuğu, oldukça varlıklı bir aile çocuğu. Şimdi onun tarih anlayışına göre devran nasıl döner sorusunu aklımızda tutuyoruz. Bedevi yani göçebe kırsal toplumlarla hadari yani yerleşik şehirli toplumlar arasında bir mücadele söz konusudur. 14. yüzyılda yaşadığını bu adamın hatırlatıyorum. Ve bir patörnü, bir örüntüyü kendince tespit etmiş. Bugünkü devlet tarzlarına, bugünkü medeniyet, kültür kuramlarına uyarlayarak düşündüğünüzde hala geçerli olabileceğini görebilirsiniz. Şimdi böyle bir mücadele var. Yerleşik toplumlar, göçer toplumlar. Bunlar arasında. Diyor ki birinci aşama şöyle olur. Yani devletler veya medeniyetler şöyle kurulur. İlk aşama fetih kuruluş aşamasıdır. Çölün zor şartlarında pişmiş, asabiyeti güçlü göçebe topluluklar lükse dalmış ve asabiyeti zayıflamış yerleşik devletleri yener ve yeni bir devlet kurar. Burada asabiyet ifadesi farklı farklı bir sürü ifadeyle karşılanabilir. Aslında biraz toplum bilinci, grup bağlılığı, grup duygusu, toplum olma bilinci olarak düşünülebilir asabiyet ifadesi. İkinci aşama otorite tekelleşme aşaması. Hükümdar gücünü pekiştirir ve kabile dayanışmasından uzaklaşarak paralı askerlere ve bürokrasiye dayanmaya başlar. Üçüncü aşama refah ve lüks aşamasıdır. Çünkü neden? Hükümdar bütün otoriteyi eline geçirdi bir kere. Ve eğer tabii ki cebine indirmeyen birisi ise bunu halk için harcayacak. Devlet zirveye ulaşır, sanat ve bilim gelişir, şehirleşme de artar. Ancak rahatlık cesareti öldürür. Nesiller değiştikçe savaşçı ruhunu kaybeder ve çok daha pasif, çok daha bir şeylerin farkında olmayan, tehlikeleri, tehditleri düşünmeyen bir aşamaya geçer diyor. Yani Rahatlık insanı gevşetir. Hani bugünün tabiriyle konfor zone'a sokar, o rahatlık döngüsüne dalarsın ve savaşçı ruhunu yitirirsin. Halbuki hala tehlikeler, tehditler dışarılarda devam etmektedir. Dördüncü ve beşinci aşama da durgunluk ve çöküş aşamaları. Lüks harcamalar vergileri artırır, adaletsizlik başlar, asabiyet tamamen çöker. Devlet kurumuş bir fitil gibi dışarıdan gelen yeni ve aç bir asabiyet grubu tarafından yıkılmaya hazır hale gelir. Ve İbni Haldun 14. yüzyılda şöyle tahmin etmiş: bir hanedanın doğal ömrünün ortalama süresi 120 yıldır. 3, bilemedin 4 nesil. Kurucu, sürdürücü ve yıkıcı nesillerdir bunlar diyor. Tarihi devirleri açan ve kapayan şey ne tek başına bir kahraman ne de bir teknolojik icat İbni Haldun'a göre toplumun sosyopsikolojik dokusundaki o asabiyet. Bunun var olması ya da çözülmesi. Eğer bu çözülmüş olan asabiyet yeniden yapılandırılabilirse devlet baki olabilir. Tabii ulus devletlerin çok çok yüzyıllar öncesi yazılmış şeyler bunlar. O zamanlar öyle bir fikir dahi yok. Görebildiğini, algılayabildiğini, gözlemleyebildiğini, geçmişe dair okuyabildiğini yorumluyor. Fakat bana sorarsanız yaşadığı döneme göre özellikle çok iyi bir bölümleme bu. Şimdi bu devletlerin aşamalarını biraz daha görselleştirerek ekrana da yansıtmaya çalıştım. Biraz daha şey yapalım, felsefi açıdan nasıl görmüş İbni Haldun ona bakalım. Mukaddimede İbni Haldun devletleri canlı birer organizmaya benzetiyor. İnsanlar, bitkiler, hayvanlar gibi. Doğuyorlar, büyüyorlar, duraklıyorlar, yaşlanıyorlar ve ölüyorlar. Birkaç dakika sonra Arnold Toynbee'nin tarih anlayışından bahsedeceğim. Gerçekten ona benziyor. Zafer, istibdat, ferah, müsalemet ve israf kavramlarıyla açıklıyor felsefi olarak devletin aşamalarını. Bir devletin kuruluşundan yıkılışına kadar karşı karşıya geldiği aşamaları. İlki zafer aşaması. Taht kuruluyor ama bakalım bahtı kurabilecekler mi? <laughs> Devletin kuruluş aşaması bu. Asabiyetin yani işte o grup dayanışmasının en güçlü olduğu dönem. Devletin kurucusu olan lider kavmiyle beraber hareket ediyor. Onlara örnek oluyor ve mülkü yani iktidarı zorla ve mücadeleyle başka bir gruptan ele geçiriyor. Bu dönemde lider şan, şeref kazanma, vergi toplama ve ülkeyi savunma gibi konularda kavminden ayrı hareket etmiyor. Onlarla bütünleşmiş durumda. Bu bana Osman Gazi ve Orhan Gazi'yi anımsatıyor. Osman Bey de gerçekten kavminden ayrı hareket etmeyen, onun tam içinde, halkın içinden çıkmış bir lider. En azından Aşık Paşaoğlu tarihine göre. İkinci aşama istibdat aşaması ki bir yandan olumlu tarafları var ama bir yandan gelecekteki yıkıcılığın dinamiklerini içinde barındırıyor. Devlet kurulduktan sonra hükümdarın otoriteyi tek eline aldığı aşama. Bu da belki Fatih'in İstanbul'u fethi gibi düşünülebilir.
Hükümdar mülkü ve yönetimi kavmiyle paylaşmaktan vazgeçiyor, onları yönetimden uzaklaştırıyor ve iktidarda infirat yani tek başına kalma yolunu seçiyor. Çünkü çok güçlendi artık o hanedanın neslinden gelen üçüncü oğul. Bu dönemde hükümdar kendi kavminin asabiyetinin gücünü kırmak ve onları dizginlemek için kendine bağlı paralı askerler, ki bunlar çoğu zaman devşirmedir. Devşirme sistemi Osmanlı'ya özgü bir sistem değil, bilmiyorsanız. Osmanlı Devleti'nden önce pek çok devlette ve imparatorlukta uygulanmış bir sistemdir. İşte bu dönemde iktidarı tek başına ele geçiriyor artık hükümdar. Kendi kavmiyle bağlarını yavaş yavaş kopartmaya başlıyor ve doğrudan kendine bağlı paralı askerler tutuyor. Çoğu zaman devşirme olan. Devşirme sistemi niye var arkadaşlar? Sadakati sadece sultana olan, güzel maaş alan ve tek görevi sultanı korumak ve onun emirlerini yerine getirmek olan bir ordu. Tek sadakati sultana. Sultanın yönettiği tebaa ile hiçbir bağı yok. Bunu düşünmek lazım. Neden tam bu aşamada iktidar sahipleri, geçmişin hükümdarları böyle bir sınıfa ihtiyaç duymuş? Bu hükümdarın kendi ailesine ve kavmine karşı verdiği bir iktidar mücadelesi dönemi diyor İbni Haldun. Osmanlı daha yeni kurulmuştu İbni Haldun bunları söylediği sırada. Ve bu mücadele dış düşmanlarla yapılan savaştan daha zorlu bir mücadele. Çünkü insanın kendisiyle, kendi ailesiyle, içinden çıktığı grupla kavgası daha başka bir kavga. Onları düşmanlaştıramazsın da. Bir dış düşmanla kavga etmek, mücadele etmek, savaşmak çok daha kolay. Onu çok daha kolay ötekileştirirsin, şeytanlaştırırsın, insan dışılaştırırsın. Ama kendi ailene nasıl yapacaksın bunu? Kendi içinden geldiğin kavme bunu nasıl yapacaksın? Hadi yaptın, bunu açık açık söyleyebilecek misin? Bunu onların gözünün içine bakarak ben artık sizden farklı biriyim, ben hanedanımın 3. nesliyim ve size ihtiyacım yok diyebilecek misin dersen ne olur? Evet, 3. aşama rahatlık ve dinlenme dönemi. İktidarın pekiştiği ve otoritenin tek elde toplandığı bir aşama bu. Devletin meyveleri toplanıyor. Kim tarafından? Daha çok hanedanlar tarafından. Hükümdar artık rahatlığa ve sükunete yöneliyor. Hani büyük fatihlerden sonra onların oğullarının daha sakin dönemler geçirmesi gibi. Enerjisini vergi toplamaya, gelir gideri düzenlemeye, büyük binalar, anıtlar inşa etmeye, şehirleri mamur etmeye harcıyor. Askerlere bol maaş dağıtılıyor, dost ve müttefiklere hediyeler veriliyor, devlet ihtişamının zirvesine çıkıyor, otokrasi yani tek başına yönetim tam anlamıyla yerleşiyor. Dışarıdan bakıldığında her şey yolunda gözüküyor yani. Sonraki dönem müsalemet dönemi, kanaat ve barış olarak açıklıyor bunu İbni Haldun. Duraklama ve taklit dönemidir bu aslında diyor. Hükümdar atalarının kurduğu düzeni korumaya çalışır. Onların yöntemlerini en güvenli yol olarak görür ve eskiyi taklit etme yolunu seçer. Yenilik yapmaktan korkar, kaçar. Barışçıl bir politika izler ve mevcut durumla ve düzenle uyumlanır, kanaat eder. Bu dönemde devlet önceki gücünü koruyormuş gibi görünür ama aslında yaratıcılığını ve dinamizmini yitirir. Yaratıcılık ve dinamizm İbni Haldun'dan sonraki Kabul gören bütün toplum teorisyenleri bu ikisine çok büyük önem atfediyor ve diyor ki devran aslında böyle döner. Toplumların karşılaştıkları zorluklara verdikleri yaratıcı cevaplarda gizlidir devranın nasıl döndüğü. Böyle özetleyebilirim. En sonunda tabii israf dönemi gelir. Tebzir ve çöküş dönemi. Devlet ihtiyarlamıştır, yıkılışa geçmiştir ve artık son aşamasındadır. Bu dönemde hükümdar atalarının biriktirdiği serveti zevk, eğlence, lüks uğruna saçar. Devlet yönetiminde ehil olmayan kişileri iş başına getirir. Samimi destekçilerini, hanedanının büyüklerini, gerçekten kendisine ve devletine hizmet etmeye çalışan insanları küstürür ve uzaklaştırır. Askerlerin maaşını ödeyemez hale gelir. Harcamaları kısma yoluna gider ama bu da ordunun gücünü ve desteğini yok eder. İbni Haldun'a göre bu aşama devletin tedavi kabul etmez kronik bir hastalığa yakalandığı ve yıkılmasının an meselesi olduğu bir dönemdir. Yani İbni Haldun'a göre devletler zafer, istibdat, fera, müsalemet aşamalarından geçer, en son israf aşamasına gelir ve tarih sahnesinden silinir. Az sonra Arnold Toynbee de şöyle söyleyecek. Medeniyetler cinayete kurban gitmezler, intihar ederler. Evet, devran nasıl döner sorusunu aklınızda tutmaya devam ettiniz mi? En başta sizden rica ettiğim gibi. Tekrar düşünelim. Keser döner, sap döner, gün gelir devran döner. Nasıl bir ifade? Sizce bu ifadede devran ne anlama geliyor? Ve sizce İbni Haldun'a göre devran nasıl dönüyor? Ona göre devranın dönme sebepleri ne olabilir? Benim burada yaptığım bir yorum sadece. Sizin yorumlarınız nedir? Ben sadece kendi yorumumu yapıyorum burada. Zaten bütün bu soruların ne tek bir cevabı var, ne devranın dönmesinin veya durmasının, ki asla durmaz, tek bir sebebi var. Ama duruyormuş gibi gözükür bu arada. Tamam mı? Yani bu konulara verilebilecek bir tane geçerli cevap yoktur kesinlikle. Aklın yolu bir değildir. O yüzden siz de lütfen beyin jimnastiği yapın bakalım, bir düşünün bakalım. Evet, keser döner, sap döner. Gün gelir hesap döner atasözündeki devran kelimesi kelime anlamı olarak zamanın, feleğin ve talihin dönmesi, dünyanın halden hale geçmesi. İbni Haldun mukaddemesinde ne diyor? İktidarın yani mülkün ve medeniyetin yani ümranın sürekli bir değişim içinde olması kaçınılmazdır. Gücün ve hakimiyetin bir gruptan diğerine geçmesi kaçınılmazdır. Hiçbir devletin veya hanedanlığın sonsuza kadar baki kalması mümkün değildir. İbni Haldun'a göre devranın dönmesi, devletlerin ve medeniyetlerin kaçınılmaz bir şekilde doğup, büyüyüp, yaşlanıp yok oldukları döngüsel bir süreçtir. Bu noktada şunu düşünmemiz gerekiyor bence. Fizik yasası. Hiçbir şey yoktan var olmaz, varken yok olmaz. Dönüşür <laughs> aslında yani.
Bir devletin yok olması demek tarihten tamamen silinmesi anlamına gelmez çoğu zaman. Çok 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 nadirdir. Yok olan bir devletin ve toplumun tarih sahnesinden tamamen silinmesi çok çok nadir görülen bir şeydir yani. Dönüşür aslında. Başka bir şey haline gelir. Yeni bir isim alır. Fikirler değişir, rejim değişir, sistem değişir, yönetim biçimi değişir ve dönüşür. İnsanlar buharlaşıp kaybolmazlar. Tekrar soruyorum, İbni Haldun'a göre devran nasıl döner? Nasıl döner? Bir sebebi de şudur devranın dönmesinin, nesillerin değişmesidir. Bu döngü genellikle 3 nesil sürer demişti İbni Haldun. Kendi hayat süresince gelmiş geçmiş önemli imparatorluklara, devletlere baktığında bunu görmüştü çünkü. Birinci nesil bedevi ve savaşçı olur. İkinci nesil refaha kavuşur ve köklerinden uzaklaşır. Üçüncü nesil tamamen lükse dalar, savaşçılığını, savunma yeteneğini kaybeder. İşte adaletsizlikler başlar, vergiler artar, insanlar inim inim inler, hop devlet yok olur. Buydu. Refah ve lüks asabiyeti bozar diyor mesela İbni Haldun. Bence bunu bugüne uyarlayabiliriz. Bir kabile mülke ve devlete kavuştuğunda nimet ve bolluk içine girer. Refah ve lüks bedevilikten gelen sertliği ve cesareti, buradaki bedevilik savaşçılık anlamında ve göçerlik anlamında, o sertliği ve cesareti yok eder diyor. Asabiyet yani o grubun dayanışma ruhu, birbirine karşı duyduğu bağlılık duygusu zayıflar. İnsanlar kendilerini koruma gücünü kaybeder, başkalarına bağımlı hale gelir. Yani bir düzenli orduya. Hadarilik yani şehir hayatı ve konfor insanların metanetini tamamen bozar diyor. Diğer yandan biliyorsunuz Marksizm sonrasında artık yerleşmiş bir görüş var. Belki buradan kaynaklandığını bile bilmiyordunuz. Ekonomi çöktükçe ahlak çöker ve yozlaşma olur. Yani tam tersi de geçerli. Hani refah ve lüks nasıl insanı bozuyorsa aşırı yoksulluk, açlık, sefalet bu da insanı bozar. İnsanın bozulmaması için tam bir dengede olması gerekiyor. Ne zenginliğin ne yoksulluğun aşırı bir seviyeye çıkmaması gerekiyor. Bunu özellikle geçmişin filozofuna, bilginine, kimine sorarsan sor çok net bir şekilde sana bunu söyler yani. İtidal derler. Zulüm ve ekonomik baskı İbni Haldun'da yok mu? Olmaz olur mu? Çünkü yeni kavramlar değil bunlar, eskiden de vardı. Hatta ve hatta İbni Haldun'a göre devranın dönmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de zulüm ve ekonomik baskılar. Zulüm, ümranın yani medeniyetin harap olduğunu haber verir İbni Haldun'a göre. Devletin son zamanlarında eğer lüks harcamalar artıyorsa bu harcamaları karşılamak için devlet sahipleri vergileri artırır. Haksız vergiler koyar. Hatta ve hatta halkın malına el uzatır. Bu durum halkın çalışma ve kazanma şevkini kırar. Üretim durur. Üretim durunca vergi geliri azalır. Devlet zayıflar, çöker en sonunda diyor.
Yani devranın olumsuz anlamda dönmesini tetikleyen bir şeydir zulüm ve ekonomik baskılar demiş 14. yüzyılda yaşamış İbni Haldun. Hala bugün geçerli diye düşünüyorum ben. Yine İbni Haldun'a göre hükümdarın tekelleşmesi, yani yönetimin otoriterleşmesi de devletin sonunu hızlandıran bir şeydir. Hükümdarın şan ve şerefi tekeline alıp devleti kuran asabiyet sahiplerini, kendi kavmini, devleti nasıl sahiplerini yönetimden uzaklaştırması, onları ezmesi, devletin dayanacağı temeli yıkar. Hükümdar kendi kavmi yerine parayla tuttuğu askerlere ve devşirmelere dayanmaya başlar ki bu da devletin ihtiyarladığının işaretidir. Buradaki ihtiyarlamaktan kasıt yaratıcı çözüm üretme becerisini tamamen yitirmiş olmak. Bu sebepten diyor. Ve bu da devranı döndürür. Ama devran dönerken devlet çöker ve çatırdarken de çok büyük bir ses çıkar demek istiyor İbni Haldun. İbni Haldun'a göre bu döngülerden geçen ve bu son döngüdeki özellikle sorunlara çözüm üretemeyen devletler, ki İbni Haldun daha çok hanedan olarak anlar bunu çünkü o zamanlar hanedanlar vardı, kaçınılmaz bir şekilde çöker. Devlet ihtiyarlar ve çöker ve bu böyle olduğunda canlı bir organizmanın ölmesi kadar doğal bir şeydir ve tedavisi yoktur. Aynı zamanda bu sünnetullah'tandır. Yani Allah'ın kulları arasındaki değişmez bir kanundur. Yani İbni Haldun'a göre gün gelir devran döner. Çünkü asabiyetle kurulan devlet tabiatı gereği refaha ve lükse yönelir. Bu lüks asabiyeti bozar, ahlakı bozar, artan masraflar zulmü ve ağır vergileri doğurur. Sonunda devlet, yani keser ve sap, yeni ve güçlü bir asabiyete sahip başka bir grubun eline geçer. Evet, devran böyle döner İbni Haldun'a göre. İbni Haldun'a değinmişken onun biraz tarih anlayışından şöyle mukaddimeden bir alıntıyla bahsetmek istiyorum. Kısa bir alıntı olacak. Umarım dinlersiniz. Tarih fenni diyor, yani tarih disiplini. Kavimlerin ve milletlerin yek diğerine naklettikleri fenlerdendir. Tarihi bir bilim gibi görmüş o dönem için. Tarih ilmi için diyor, sefere çıkılır, binekler hazırlanır, yolculuk için kafileler düzenlenir. Bugün bunlara ihtiyacınız yok. Doğru tarih kitaplarını okumanız <laughs> yeterli. Bunlara, bu seferlere tarihçiler çıkıyor. Arşiv arşiv geziyorlar. Bazen fiziksel olarak, bazen online olarak. Sıradan kimseler ve gaflet içindeki kişiler bile bu ilmi öğrenmek için heveslenirler. Hala geçerli. Hükümdarlar ve devlet adamları tarih bilmek konusunda birbirleriyle yarışırlar. Bu ilmi anlama hususunda alimlerle cahiller birbirine eşittir. Zira tarih zahiri görünüş itibariyle, yani dış görünüş itibariyle eski zamanlardan, devletlerden ve önceki çağlardan meydana gelen vakalardan haber vermekten fazlası değildir.
Bir görüşe göre ve dışarıdan bakıldığında kronoloji. Şu tarihte şu oldu, bu tarihte bu oldu. Dolayısıyla alimi ve cahili eşitler bu. Herkes kronolojiyi ezberleyebilir diyor. Toplantı yerlerinde halk bir araya geldiği zaman can sıkılınca tarihi olaylar nakledilerek hoş vakit geçirilir. Eskilerde tarih anlayışı. Bu da bugün hala geçerli. Canı sıkılan tarih anlatır. Normaldir. Tarih, alemin durumunu, halinin nasıl değiştiğini, dünyada kurulan devletlerin sınırlarının ve hakimiyet alanlarının nasıl genişlediğini, insanların arzı nasıl mamur hale getirdiklerini, göçüp gitme dönemlerinin geldiğini bildiren tehlike çanları ikaz edinceye kadar yıkılma ve yok olma vakti gelip çatıncaya dek insanların dünyayı imar etme işiyle nasıl uğraştıklarını bize bildirir. Batın yani iç yüzü itibariyle tarih, düşünmek, hakikati araştırmak ve olan şeylerin sebeplerini bulup ortaya koymaktır. Neden sonuç ilişkileri kurmaktır diyor. Olan şeylerin ilkeleri incedir. Hadiselerin keyfiyet ve sebepleri hakkındaki bilgi derindir. İşte bunun için tarih asil ve hikmette soylu bir bilimdir. İslam'daki büyük tarihçiler, yani eski İslam tarihçileri eski çağlara ait haberleri geniş ölçüde derleyip topladılar. Bu haberleri kitapların sayfalarına yazarak eserlere tevdi etmiş oldular. Fakat asalak tarihçiler bu haberleri sahte ve uydurma olanlarla karıştırdılar. Bu hususta vehme kapıldılar ve haber uydurdular. Geçmişte de var sahte tarihçiler, haber uyduranlar. Süsledikleri zayıf rivayetleri birbirine katıp karıştırdılar ve ortaya koydular. Onlardan sonra gelenlerin çoğu bu eserlere tabi oldu ve onları takip etti. Bu gibi rivayetleri nasıl işittilerse bize o şekilde naklettiler. Vakaların ve ahvalin sebeplerini mülaza etmediler. Bu hususa riayet etmediler. Saçma rivayetleri terk ve reddetmediler. Şimdi onlarda tahkik azdır. Eleştirel düşünce, eleştirme, kaynak eleştirisi. Ayıklama ciheti ekseriya cılızdır. Hata ve vehim haberlerin soydaşıdır. Hemen onlara bulaşır. İnsanoğlundaki taklit köklü ve ırsidir. Fenlere ve ilimlere musallat olan asalaklık enine ve boyuna yaygındır. Halk arasındaki cehalet merası ise hastalıklı ve havası bozuk bir yerdir. Bakın, halk arasındaki cehalet merası, cehalet merası, cehalet merasında otlayanlar. Hastalıklı ve havası bozuk bir yerdir orası diyor. Fakat hakikatin kudretine mukavemet edilemez. Batılın şeytanıysa akıl ve fikir silahıyla ateş altında tutulur. Nakleden şahıs sadece imla ettirir ve rivayet eder. Lakin basiret sahibi tarihçi dikkat edince sıhhatli olanı zayıf olandan ayıklar. İlim ise doğru sayfaları onun için parlatır ve cilalar. Harika değil mi? İbni Haldun'un mukaddimesinde tarih yaklaşımını meraklılarının, özellikle tarih öğrencilerinin mutlaka okuması gerektiğini tekrar ederek İbni Haldun bahsini şimdilik kapatıyorum.